Kar yağınca ne yapacaksın? Ama orada başka kedilerle anlaşıyor. İki tane daha arkadaşı var. Leo ile şey Thor. Arkadaşlar, bo- kaybolan boncuk kedi vardı ya, yavruların annesi. Onu da kim buldum ben?
Sen.
Ya onu da buldum.
İlknur abla buldu. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Onu da buldum arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum. Allah bin kat razı olsun.
Onu da buldum. Yalnız evi tanımıyor. Yavrularını tanımıyor. Olay çıkarıyor. Ne yapacağız? O değil mi? Eminsin.
Hı hı hı. Boncuk.
Boncuk. Bak ben orada boncuk dedim, bana bakıyordu biliyor musun?
Boncuk şey pembiş burun koymuş kız.
Boncuk.
Ona baktı, sonra ben boncuk dedim.
Ha. Boncuk.
Kızım.
Arkadaşlar biz en son prensesi kısırlaştırdık.
Hayır, hayır, hayır.
Nerede prenses?
Prenses.
Prensesi annesi çok zorlanarak ödemeye çalışıyor beş yüz beş yüz şeyini, kısırlaştırma ücretini.
Anneciğim.
Bu kız kısırlaştırıldı.
Anneciğim gelmiş gelmiş.
Daha önce sarı kızla e, sarı tekiri de Ayşegül Hanım e, destek olmuştu, kısırlaştırmıştık.
İlknur anne gelmiş bak.
Bu prenses de annesi biraz zorlanıyor ama o ödüyor. Neyse gel gelelim boncuk kıza arkadaşlar. Eğer ki kısırlaştırmasına bir destek verebilirseniz onu da en kısa süre içerisinde kısırlaştırırız. Evden mevden kaçmaya teşebbüs etmez, en azından bağırıp çağırmaz. Ama şey diyordu Sevgi, bağırması yok, dışarı gitmesi de yok diyordu ama.
Kaçtı beni alacak diye.
İnşallah gebe değildir arkadaşlar. Çünkü bir aydan fazla kayıptı değil mi?
Dedi ki İlknur abla baktı karnı değil dedi, dedi ama.
Ya ben değil gibi gördüm ama sonuçta ben veteriner değilim yani, bilmiyorum.
Hı hı.
Değil gibi düşündüm.
Boncuk.
Evet arkadaşlar, bu prenses kızımızı da kısırlaştırabilirsek.
Boncuk bak kızım. Bak anne. Ne yaptın annesi?
Bu kimdi? Sarı kız mıydı?
Sarı gül koydu bak.
Bu iyileşti artık.
Ee,
Yavruların hepsi iyileşti. Şimdi onlara Meryem Hanım'ın, Meryem Tekin'in konserve ziyafetini vereceğiz. Şimdi onlar şenlik yapacaklar. Her biri bir taraftan bakıyor. Evet arkadaşlar, sonra en son Ayşegül Hanım'ın aldığı kuru mamalar da bitiyormuş. Yani kuru mama için de yardımcı olursanız çok sevinirim. Kara. Annesinin karası. Arkadaşlar, şimdi şöyle konserve kolimizi açalım. Her e, bir dizilimde iki iki var şöyle.
kaşık getireyim mi?
Bunlar kaliteli. Şöyle şöyle. Ha?
İlknur abla kaşık getirmiyor. Prenses ayrı vereyim.
Getirsen iyi olur ya. Boşaltması biraz.
Prenses ayrı vereyim ben.
Prensese o zaman küçük bir tabak getir.
Hı hı.
Ben de şunları açayım şöyle. Ya niye masayı göstermiyor da, bir dakika. Bir saniye şöyle yapsak.
Düşer de kırıyor mu? Kolonya şeyin arkasına koyalım öyle de.
Hı.
Dayama yapsın. Hı.
Evet. Şimdi biraz daha iyi gibi. Heh. Şimdi gelin bakayım çocuklar.
Şunu prensese önce bir koyayım yesin acaba.
Prenses rahatsız ederlerse.
Gel anne gel. Gel korkma gel. Sen gel gel gel.
Proplan'ın konservelerinden aldık. Arkadaşlar bakınız. Proplan ters okunuyor ya. İç kamerayla çekiyorum ya, ters. Sen al prensesinkini ver anneciğim. Ay anneciğim diyorum sana da. <laughs> Ya çok üzüntülüyüz. Konya'da olaylar var. Duydun herhalde.
Evet. Hı hı.
Konya barınağına. Derneklere ulaşamıyorum. Hani bir İstanbul'dan götürseler Konya'ya gideceğim bu gece de. Çok ne kadar merhem. Hayır hayır düşürürsün çocuğum, düşürürsün. Şöyle. Dur dur dur.
Anne. He kızım.
Hı. Dur ben şimdi onları çekerim, bir hazırlayayım da.
Tamam Gümüş. Gümüş bir saniye. Gümüş gel tamam korkma gel. Korkma annem korkma. Gel Kara. Kara gel.
Sen bu tabağı al orada.
Dilini kesecek gel. Dilini kesecek.
Bu tabağı bir dakika bir tane daha açayım. Sen bu tabağı al yerde ver onlara.
Dilini kesecek. İn aşağı.
Dur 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 dur. Heh. Şimdi sen bunu götür, bir kısmı orada yesin. Ben onları hepsini çekeceğim arkadaşlar. Şimdi tripodumu getirmedim. Bu kamerada şey ayarlayamadık.
Gel. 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 Ah. Hadi. Hadi gelin. Hadi. Aa, prensesin mamasını onlar mı?
Evet arkadaşlar, koronalı çocukları sizlerin sayesinde tedavi ettirdik. Şu an çok sağlıklılar. Sarı kızla tekir oğlanı Ayşegül Hanım'ın sayesinde kısırlaştırdık. Onlar da çok iyi. Sonra işte prensesi annesi biraz zar zor işte ödemeye çalışıyor. Ee, bir de arkadaşlar bu yavruların annesini bulduk, Boncuğu. Boncuğun da kısırlaştırılması lazım. Umarım gebe değildir. Ben yani bir baktım pek gebe gibi değil ama. Yemeyen var mı? Başka da tabak getir istersen. Sen bunların kalanını bir iki gün daha şey yaparsın. Bunlar buna yeter. Çok açtım gibi.
Şeye, yok boncuğa vereceğim bir tane de.
Ha, hepsi. Ha, boncuğu açmadık mı?
Benim yatağın üstünde ya.
Ha, boncuğa da ver. Kız çek kuyruğunu kameramın önünden.
Gel abla. Şöyle. Gel kız sen de gel.
Ha.
Gel.
Al bunu boncuğa ver annesi.
Hadi gel.
Hepsini çekeceğim şimdi arkadaşlar.
Tekir nerede acaba?
Ha?
Tekir hap içirecek diye kaçtı kalktı. Bunu bir boncuğa verelim.
Ha, şey kaşığı alayım. O yiyebilir onu. Ha. Onlara bir, bir daha açayım.
Gel.
Ben açtıkça açarım vallahi. Çok da olmasın sonra.
Hadi kızım.
Ye ye ye. Hadi ye. Peki nereye kaçtı korkusuna ya? Bir şey olmayacak bu hap yok annem neredesin? Peki. Gel annem korkma gel. Mama mama gel.
Evet arkadaşlar, şimdi kamerayı çevirelim.
Mama. Gel kuzum mama. Gel kuzum mama mama.
Bu burada. Bu hangisi bilmiyorum. <laughs> Bu sarı kız.
Bunu ayrı vereceğim. Korkudan kaçtı bir şey yapacak diye.
Tamam, ayrı ver. Bir tane daha tabak getir. Prensesi de görelim. Prens şey pardon prenses diyorum. Boncuk. Kaybolan yavruların annesi. Onu da buldum. Bir aydır arıyorlardı. Ben bir çıktım sokağa, buldum hemen. Size anlatacağım. Hah, yaptın.
Al peki. Al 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 al. Peki gel. Gel mama mama gel.
Tam o orada yesin, onu çekmeyeceğim. Ya tekir olan benden çok korkuyor.
Gel annem gel.
Ben bunlara ilaç veriyordum ya.
Hap verecek sanıyor korkuyor. Hadi oğlum gel.
İç, iç parazit hapı yutturuyordum, ilaç veriyordum, benden korkuyor. Bir de bağırttıra bağırttıra kısırlaştırmaya götürdük ya, bağladık baksı filan.
Aa, orada yiyor.
Ha?
Orada yiyor.
Alsana annesi, çek onu orada. Sen çek, ben gelmeyeyim.
Çekebileceğim mi acaba?
Çek. Böyle yan tut, çevirme.
Ye ye ye. Ye hadi ye. Ye ye. Hadi ye ye. Ye oğlum hadi ye annem.
Ekranda görünüyor mu?
Hadi ye. Ye kuzum.
Kız bir şey, boncuk bitirdi bile ha.
Hah.
Boncuğa birazcık daha şey yapalım mı? Boncuğa eve alışması için şey, azıcık daha versene, ben yine açarım ona. Çok var daha konserve.
Hadi kuzum ye onu.
Bitirmiş mi?
Ha, az kalmış. Hadi kuzum ye.
Arkadaşlar boncuğun hikayesi. Dur şu ışığı açayım. Hani bizim Haydar var ya, sokak kedisi Haydar arkadaşlar. Kaybolmuştu, dört gün yerle bir etmiştik, ortalığı bulamamıştık. Meğerse bu geri, Esenler Belediyesi'nin geri dönüşümünde çalışan e, kızım bir e, bayanın yanına gitmişti. Boncuğu da onun yanında buldum, biliyor musun? Bana diyor ki İlknur abla kedileriniz kayboldu mu bana gelin diyor. <laughs> Bütün kayıp kediler ona sığınıyor. E, o bakıyor hepsine. Boncuğun da alnında yara vardı. Onun tedavisini yaptı kendisi. Tabii tarifi benden aldı, internetten aldı. Yere de düşürmüş. Bu insanlara çok yakın da kediler istemiyor. Yavrularını kabul etmiyor artık. Ay iyi. İnşallah gebe değildir de kısırlaştırabiliriz. Biraz daha koy annesi boncuğa. Ben açacağım, tekrar açacağım.
Gel kuzum.
Tıka basa yesinler. Bu kutuları da arkadaşlar geri dönüşümde kullanıyorum ben, biliyorsunuz.
Hayır açmayacağım orayı. Orayı açmayacağım annem.
Ben hala geri dönüşüme devam ediyorum.
Nereye gideceğim?
İşte kemiksiz tavuk falan almak için. Ee, hem evdekilere hem sokaktakilere.
O kadar poşet burada. Ne yapmış bunlar ya?
Ha? Yok mu?
O kadar poşet vardı.
Poşete koyacağız da. Ben de çünkü evde de var çok. Hepsini toplayıp geri dönüşüme vereceğim.
Ne olmuş bu ya? Allah Allah.
Sen doğdun mu?
Hayır boncuk, hayır boncuk, hayır.
Bunlar doyanlar olmaya başladı. Baksana yalanıyor. Sarı kız yalanıyor. Sarı kız ne güzel.
İlknur abla iyi mi valla? Poşetler nereye koymuşlar yok. Şu olur mu şöyle çanta gibi?
Ya olur olur, her şey olur, ne olacak?
Baksana. Hem fermuarlı.
Market poşeti olsa ha, o senin işine yarardı ya. O çok iyi bir poşet, onu verme, boş ver.
Ha, buna bir şeyler koyup koyup getiriyorum ya bunlara bazen bez mez.
Ha yok yok, onu koyma, boş ver. Kutuya koyarız olmadı. Bak Boncuk seni tanıyor ama eh, seni tanıyor ama evdekileri tanımıyor Boncuk.
Hayır boncuk. Boncuk. Hayır annem. Hayır. Tanıyor. Hı hı yavrular.
Arkadaşlar bunlara var ya bir tırmalama ağacı olsa, şöyle ufak bir şey de olsa olur. Hani bunların oyuncağı yok. Top oynasa top çok gürültü yapar değil mi? Takır takır.
Hı hı. Şey diyor, aşağı şey diyor, o yüzden şey.
Ha. Bir tane şöyle hani yuvarlak şey oluyor ya, toplar dönüyor böyle, çocuk ya şeyler döndürüyor. Öyle toplu bir oyuncakla bir tırmalama ağacı bunlara hediye eden olur mu acaba? Ne oldu Boncuk? Boncuk da içeride yatıyor. Gözlere bak, gözler parlıyor. Neyse ya, bugünlere de şükür. Boncuğu da bulduk. Tek şimdi bunların kaybolan kardeşini. Onu da bulduk gibi de emin değiliz arkadaşlar. Onu sonra anlatırız.
Annem.
Onu da bulduk gibi. Umman ona benzer bir kediyi dükkanda bakıyor şimdi. Ee, o da onu çok benzetiyor. Şu prenses bir alışsın da bakalım yani. Sen, Umman çok mu benziyor o kaybolan hani beli?
Ha, o ya, ben onu şey yapıyorum.
O mu diyorsun?
Ha, o.
Onu da bulduk gibi arkadaşlar. Yani bu ailenin kedilerinin e, dramlarını, yani büyük bir kısmını mutluluğa çevirdik. İnşallah sizlerin sayesinde daha da e, güzellikler olur bunlar için. Barınakların durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç değilse hayvanlara sevgisi, merhameti olan e, bu arkadaşlarımızı, bu dostlarımızı destekleyelim, yalnız bırakmayalım. Dediğim gibi kuru mamaları, kuru maman yarım torba mı dediydin Umman?
Hmm, burada.
Ha?
Burada yarım torba kaldı. Bakacak.
Yarım torba. Ya, hani nerede?
Çekeceğim. Prensesle öpüşüyoruz burada.
Ha.
<laughs> Ha, burada.
Ha.
Ağzını kapattım.
Ha, yarım torba kalmış.
Ha, ha, yarım kaldı.
İki torbaydı, on beş on beş.
Hadi kızım ben gidiyorum.
Bir de evin arkasında da arkadaşlar, şimdi kapıyı açamıyorum.
Bu arada boncuktan açamıyorum.
Prenses kaçar diye açamıyorum. Evin arka tarafındaki sokak hayvanlarına da veriyorum, dayanamıyorum diyor.
Dört tane, beş tane var.
O yüzden maalesef mama yani gidiyor yani.
Hadi kızım seni de öpeyim anne. Hadi seni de öpeyim, ben geleceğim, tamam mı?
Hadi Umman. Ben gideyim arkadaşlar, çok işim var.
Sen bana çok güzel öpücük veriyorsun.